Olay dün akşam saatlerinde ilçe mezarlığı yanında meydana geldi. İlçe jandarma garnizon komutanı binbaşı Arslan Kulaksız eşi ve kızıyla birlikte mesai bitiminde evlerine giderken otomobili arıza yaptı. Otomobilinden inen Kulaksız aracını kontrol ettiği sırada kendisini takip eden iki araç tarafından çapraz ateşe tutuldu. Şahıslar olay yerinden kaçarken binbaşı Kulaksız ve eşi yaralandı. Yaralılar bölgeye sevk edilen ambulanslarla Malazgirt Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Binbaşı kulaksız hastanedeki müdahalelere rağmen kurtarılamayan aşçı şey yıkıyor. Efendim hayatım. Ne yaptın? Neredesin? Yoldayım. buradan. Hatırlıklı olsun. Evet, evet. Akşama geleceğim. Dikkat et, bir tane gözümü seveyim. Sağ salim. Allah'ın izniyle başka hiçbir şey istemiyorum. Efendim Hı. abi ya. nasıl

Duman duman Savrulur Belki sesim Çığlık çığlık Dur. Birazdan o kahve kurşunu kahve ellerinde benim bedenime yollayacaksın. Benim ne suçum var? Benim suçum sadece vatanımı korumak. Vatanıma hizmet etmek. Benim 20 günlük çocuğum var. Benim yeni evli olduğum bir eşim var. Arkamdan ağlayacak bir annem var benim. Ama sen sen ekmek yediğin vatana ihanet edip gelip bu vatanın polisini, askerini istediğin gibi öldürebileceğini zannediyorsun. Ama yanıldığın bir şey var. Belki ben birazdan öleceğim. Evet şehit düşeceğim. Ama unutma. Şehitler ölmez. Ve bu vatan şehit vermekle bölünmez. Biz şehit verdikçe çoğalırız. Ben ölürüm, benim arkamdan Efem büyür, o da şehit olur. Efem'in çocuğu büyür, o da şehit olur. Kahvelik yapma, hainlik yapma. Bu vatan herkese yeter. Sana da yeter, bana da yeter bizim çocuklarımıza da yeter Önce vata...